Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir diye temennimizi edelim. Bugün sizlerle birlikte sadece oyun oynayarak nasıl ek gelir elde ederiz bu sorunun cevabına bakacağız. İnternette arkadaşlar bir sürü işte bu tarzda oyun oyna para kazan, ek gelir elde et falan tarzında bir sürü video var. O videoları unutun arkadaşlar. Zaten o videoların birçoğu sahte. Buna da zaten sizler hemfikir olmuşsunuzdur. Ama birazdan göreceklerinizin hepsi bildiğin gerçek ve sizlere gerçek para kazandıracak taktikler. Bu taktiği ben niye gösterdim bilmiyorum aslında, oyundan sponsor bile almadım ama gerçekten bilmiyorum ya, insanların işine yarasın istedim. Zaten şunun şurasında 2 ay sonra falan askere gideceğim. İnşallah askerlik süreci de benim için güzel olur. Neyse, uzatmadan konumuza dönelim. Şimdi bu oyundan nasıl gelir elde edeceğiz? Bu arada gelir elde edeceğimiz oyun ismi Rise Online arkadaşlar. Ben bu oyuna yeni başladım. 4 gün içerisinde de hemen hemen para edinecek, para kazanacak bilgilere ulaştım diyebilirim. Çok karmaşık bir oyun değil zaten. Sizler daha önce MMORPG oyunu oynadıysanız zaten çok hızlı bir şekilde oyuna hakim olacaksınız. Şimdi biz geliri nereden elde edeceğiz diye soracak olursanız oyun içerisinde kasmış olduğumuz goldlarla, altınlarla arkadaşlar. Benim şu an hesabımda 14M 100K var. Zaten bunun tamamını craft yaparak oyun içerisinde edindiğim bazı taktikleri kullanarak bu parayı kastım. Aslında 23M falan vardı bende. İşte dedim ya oyunu bilmiyorum diye, statü sıfırlama ücretsiz falan sanıyordum. Statü sıfırlarken 10M'im falan gitti. 10M deyip de geçmeyin arkadaşlar. Şurada 14M neredeyse 300 liraya falan tekamül ediyor. Şu an sitede 23 lira falan. 1M 23 lira falan arkadaşlar. Ve gerçekten öyle merdiven altı siteler değil bunlar. Baya oyunla anlaşmalı gerçek siteler arkadaşlar. Hatta direkt o siteleri de sizlere göstereyim. Direkt sol üstten şurada şey var arkadaşlar. Mağaza yazan bir kısım var. Zaten alışveriş sepeti var, görüyorsunuz. Buna tıklayıp buradan direkt bakiye yükleye tıkladığınızda sponsorları görüyorsunuz. Bu sponsorlara internetten arama yaparak oyun içerisinde kasmış olduğunuz goldları satabiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt oyunla anlaşmalı bunlar. Ve orada zaten işte Galya sunucusundaysanız biremin alış ve satış fiyatı şeklinde yazıyor. Ben şu anda sponsorum olmadığı için bu sitelere girme gereksinimi hissetmedim. O yüzden size göstermek için bu ekranı açtım arkadaşlar. Onun dışında peki bu goldları nasıl kasacağız diye soracak olursanız hemen o konuya gelelim. O konuya gelmeden önce de ben şu anda Galya sunucusunda Lunaskar yani orkları seçtim arkadaşlar. İki sınıf var. Biri protein insanlar, biri de orklar Lunaskar oluyor. Bilginiz olsun. Sizler bence Lunaskar açın. Ben şu an Lunaskar üzerinden anlatacağım. Ama mantık aynı, onu bilin. Şimdi sizler de Lunaskar'da doğduğunuz map'e gidelim abi. Burada doğmuyorsunuz. Direkt doğduğunuz map'ten başlayayım anlatmaya ki kafanız karışmasın. Doğduğunuz map'e geldiniz. Şu anda hala oyunda bayağı bir oyuncu var arkadaşlar, yeni başlayan falan.
Doğduğunuz map burası arkadaşlar. Doğduğunuz map'e geldikten sonra sizlere isterseniz bir takım görevler veriyor ama bu görevlerin içerisinde en değerli olan burada şampiyon diye bir NPC var. Bu NPC sizlere bir belge veriyor. Belgeyi de götürüp altta Nakkara mıydı öyle
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
bir şey var. NPC var arkadaşlar hemen sol tarafta. Ona teslim ediyorsunuz. Eğer ki bulamazsanız zaten görev üzerindeki ayak izine basarsanız direkt NPC'ye götürüyor sizi. Bu arada bunu yapmanıza gerek var mı? Yok. Sadece binek veriyor sizlere. Binek de biraz daha hareket hızı bakımından işinizi kolaylaştırsın diye anlatıyorum. Oradan gösterdiğim NPC'den alıp burada Drakka NPC'sine belgeyi teslim ediyorsunuz. Sizlere bir tane pet, bir tane de binek veriyor arkadaşlar. Bineğe de binip işte daha seri hareket etmenizi sağlıyor. Craft yaparken bir işinize yarayacağı için bunu anlatmak istedim. Şimdi konumuza dönelim, para kazanacağımız kısma. Burada doğdunuz abi. Burada bir portal var Gate isminde. Yani zaten gate kapı demek arkadaşlar. Oradan aklınıza gelsin. Buraya geldiniz abi. Zaten Lunaskarsanız belirttiğim gibi burada doğuyorsunuz. Burada doğduktan sonra hatta ışınlanmadan önce bizlerin alması gereken ürünü göstereyim. Burada Ragnar NPC'sine geliyorsunuz. Hemen mağazayı aç diyorsunuz F tuşuna basıp. Buradan arkadaşlar almanız gereken ürün balta Common Wood Axe diye bir ürün var. 10K'ya satılıyor. Oyun zaten sizlere başlangıçta 10K vereceği için direkt paranızı çarçur etmeden bu baltayı alıyorsunuz abi. Bununla odun keseceksiniz. Odunların da şu an tanesi sunucumuzda 4K arkadaşlar. 4K deyip geçmeyin. Bir tane ağaçtan sadece şöyle F tuşuna basarak 7 tane 8 tane odun elde ediyorsunuz. Ve bir sürü ağaç var. Birazdan göstereceğim bölgelerde. Ya aslında bu bilgileri paylaşarak bir nevi kendi bacağımı sıkmış gibi oluyorum. Çünkü ben de gelir elde ediyorum, ek gelir bu oyundan. Çok fazla kişi yaparsa tabii ister istemez biraz piyasa düşebilir. Uzatmayalım. Şimdi tekrardan gate'e yani olduğum mevkiye geldim. Bu arada hani karıştırırsanız şuradan M tuşuna basarak istediğiniz alana bakabilirsiniz tek tek. Bu arada proteinde başlarsanız şurada başlıyorsunuz arkadaşlar, bilginiz olsun. Zaten haritada görünüyor, bak şurası proteinlerin doğduğu bölge ama bence Lunaskar başlayın. Her neyse geldik abi ışınlanma portalımıza. Buradan az önce gösterdiğim başlangıçtaki yere ışınlanacağız aslında. Sıfır zaten bak ücret istemiyor. 10K'nızı oraya harcadınız ya, şu an hiçbir ücretiniz olmayacak. Sıfır gold'unuz olacak arkadaşlar. Direkt seyahat et deyip bu alana geliyorsunuz. Bu alanda da arkadaşlar Dorion 8'den gösteriyorum. Dorion 1, 2, 3, 4 full kalabalık. Bak şu an 8'de olmamıza rağmen hala bir sürü pazar var. Gerçekten şu anda yeni sunucular neredeyse ağzına kadar dolu. Zaten burada Dorion 1'lere falan giremiyorsunuz. Bu arada Dorion map'in ismi, yanındaki sayılar da kanal sayısı arkadaşlar, bilmeyenler için. Şimdi baltamızı aldık abi. 10K'mız vardı, baltamızı aldık. Dorion'a ışınlandık. Zaten ücretsiz bir ışınlanıyorsunuz. Para istemiyor bu map'e gelirken. Buraya geldikten sonra bu arada kastığımız itemları şu Orion'un olduğu mevkide satacağız. Orada pazarımızı kuracağız. Pazar falan kurmak ücretsiz arkadaşlar. Hemen gideceğiz. Şu anda gideceğimiz alan, baltamızı aldık abi. Biz gideriz <laughs> ormana, ey ormana.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Burada M tuşuna basıp gideceğimiz alan birincisi burası. İkincisi de burası. Ben bayağı uğraştım. Hani en güzel ağaç ve mısır nerelerde çıkar onları tespit ettim. Şu anda mısır siz kazamayacaksınız 10K'ya sadece balta aldığınız için. Biraz odun kasıp zaten 10K'yı çok rahat bir şekilde kasacağınız için gidip şurada orak diyorum ben, tam İngilizcesine hakim değilim. Burada yazıyor isim zaten. Common Sickle alacaksınız. Burada harvesting yapmanız için, yani mısır kazmanız için arkadaşlar. Mısırların da tanesi 12K'ya ben çok rahat satıyorum. Hatta 800-900 tanesini daha bugün sattım. Gerçekten iyi bir gelir elde ediyor. Onun dışında bir sürü gerçekten craft yapmanız gereken ürünler var ama çok bir getirisi yok. Bu arada direkt bir tane ağaç bulduk. Bunu direkt craftlayalım arkadaşlar. Buralarda da çıkıyor. Bu arada haritanın her yerinde çıkıyor ama benim göstereceğim mevkide böyle yan yana bu ağaçtan 5 tane falan oluyor. Az ileri gidiyorsun 3 tane daha falan. Gerçekten arkadaşlar güzel craft yapılıyor. Bak mesela odun geldi bile envanterime. Şöyle çayımızdan da bir yudum alalım.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Şimdi önemli hususlardan bir tanesi, bak geldik ağaca, F tuşuna bastık. Her seferinde burada F'e basmanıza da gerek yok. Bir sefer gelip F'e bastığınızda zaten takır takır craftlıyor abi. Çok güzel gerçekten, hiç yormuyor sizi. Sadece biraz canınız sıkılabilir. Arka planda film dizi açacaksınız. Craft'ınızı yapacaksınız. Şu an gördüğünüz gibi odunlar geliyor. Yere düşme olayı falan da yok. Direkt envanterinize geliyor. Bir sefer F'e basıyorsunuz. Yaptığınız olay bu. Gerçekten güzel bir durum. Ben bu arada hesabımı görev yaparak kastığım için hızlı koşmam için bazı beceriler falan var arkadaşlar. Yani orada bir tık avantajlıyım aslında. Onun dışında işte bu elimizde kullandığımız baltanın bir üst levelleri falan var. Eğer ki ileride çok fazla craft yaparsanız 10 levellik baltalar var. 10 levellik baltayı takabilmeniz için burada işte wooding cutting'in 10 level olması lazım. Bu arada benim 10. seviyeye kadar geldi. Zaten craft yaptığımı da oradan anlayabilirsiniz. Burada yine harvesting'im 7. seviyeye kadar geldi. Boş kaldıkça burada hem mısır hem de ağaç kesiyorum arkadaşlar. Diğerleri çok mantıklı değil. Mesela ne var abi mısırın dışında harvesting'de? Pamuk var. Pamuk 2-2.5K falan. Ya pamuk keseceğime giderim ağaç keserim. Zaten bir sürü ağaç var diyorum o mantıkta. O yüzden de hiç o topa girmiyorum. Sadece mısırı baz alıyorum ağaç keserken. O denk geldikçe onları kovalıyorum. Burada yine bak gördüğünüz gibi Wormwood diye ürünler falan var. Bunların pek bir değeri yok arkadaşlar. Sunucu başı olduğu için mi bilmiyorum. Şu anda piyasa o şekilde. Hatta gösterelim sizlere.
Şu an bu arada ağacımızı kestik. Bir ağaçtan yine bir ağaç daha doğdu. Hatta bunu da craftlayalım o bölgeye gitmeden. Bak 5 tane gelmiş. 5 tane, 6 tane, 7 tane. Genelde 6 ile 7 arası veriyor ama bu sefer 5 vermiş. Vermediği durumlarda da burada yaprak veriyor. Yaprak 500 yanka falan gidiyor arkadaşlar. Bu yaprağın çok bir piyasası yok açık konuşmak gerekirse ama sizler buradan zaten bol bol odun kazıyorsunuz. Bir gecede de zaten aşağı yukarı ne kadar odun kazıyorsunuz abi? 1500 tane falan. Çok rahat kazıyorsunuz 6 saatte falan. Ya boş kaldıkça gelin burada odun ve mısır toplayın, onu söyleyeyim. Hatta buradan direkt ürünlerin piyasasını gösterin. Mesela bizim şu an odun aldık ya. Oak yazıyorsunuz, enter'a basıyorsunuz. Enter'a bastınız, burada görüyorsunuz 5K, 4K en ucuz o piyasalarda var. Ben de 4K'dan satıyorum arkadaşlar, hızlı gitsin diye açık konuşmak gerekirse. Çok fazla da biriktirmiyorum. 1500 tane, 2000 tane falan. Hatta pazarda uygun kuranlar oluyor bazen 1.5K'ya, 2K'ya falan. Onları direkt topluyorum. Bu arada cama nereden bakıyoruz işte ticaret camına diye soracak olursanız H tuşuna bastım. H tuşuna bastıktan sonra burada Auction House. Bu arada buna ücret falan vermiyorsunuz. Bu ücretsiz. Buradan istediğiniz bir ürüne bakabiliyorsunuz. Burada ürün ismini yazıyorsunuz. 4K. Şimdi gelin bir de Mısır'a bakalım. Mısır'da arkadaşlar corn, yani İngilizcesini yazmanız lazım. Mısır'da yazdığınızda burada görüyorsunuz 11K, 12K. Bu arada ben pazardan yine uygun gördüğüm mısırları 9K'ya atıyorlar çoğu zaman. 10K'lıkları bile aldım ben. Çünkü toplu 12K'ya atıyorum, gidiyor abi. Gerçekten satılıyor. Satılması zaten almam. Bu şekilde hani ticareti de değerlendirebilirsiniz bir açıdan. Şu ağacımızı da keselim. Bundan bakalım kaç tane gelecek odunumuz. 2 tane slot daha kaldı. 10 oldu. Bu sefer galiba 6 tane gelecek. Hadi oğlum kes onu da artık. Bu arada işte baltanızın seviyesini ilerleyen süreçte geliştirirseniz daha seri craft yapıyorsunuz. Gibi gibi süreçler sizleri izliyor olacak. Bu arada benim sağ üstte Elite Premium var. Hani bunun craftla bir alakası yok. Sadece craft'ınızı biraz arttırıyor. O bir gerçek de. %10 diye okumuştum sanırım sitede. Ama onu almak zorunda değilsiniz. Ben sadece oyunda Solo Danger diye bir bosslar falan var. Bosslara girmek için aldım arkadaşlar aslında. Tam anlamıyla oydu amacım. Onda 130 lira falan aldım. Dediğim gibi sizler almak zorunda değilsiniz. Siz craft'ınızı yapın. Emlerinizi kasıp siteye satın abi. O şekilde sadece gelir elde etmek için kullanabilirsiniz bu durumu. Yanlış gitmiyoruz değil mi? Neredeyiz abi biz şu an? Evet, biz biraz yanlış gelmişiz arkadaşlar. Sol tarafa gelmişiz. Hatta dur direkt şu kısmı göstereyim ya. Direkt sol kısmı göstereyim. Ben genelde sağda takılıyorum arkadaşlar. Burası kalabalıksa buraya geçiyorum ama genelde buradayım. Bak yine burada görüyorsunuz ağaçlar var. Ama burada birer ikişer tane atıyor arkadaşlar. Şimdi göstereceğim alanlarda 4-5 tane böyle yan yana yan yana bir sürü ağaç oluyor. Ve burada kanal değiştirmek bayağı basit. Buraya tıkla abi, direkt diğer kanala geç. Aynı yerde zaten bir sürü ağaç çıkıyor. Evet canlar, ilk bölgemize geldik. Bölgemize girdiğimiz gibi görüyorsunuz direkt bizi 3 tane ağaç karşıladı. Hop ileri gidiyorum, bir ağaç daha.
Gidelim devam edelim. Bak 3 tane ağaç daha var burada. Bu oark galiba, yo bu da aynısı ya. Aynen. Aynı ağaçmış. <laughs> Yaprağı biraz bolmuş. Biraz şaşırdım. 3 ağaç da burada var. Burada mesela domates var. Toplamayın abi. Hani nereden bakacağım piyasasına diyorsanız buradan direkt yine Auction House'a geliyorsunuz. İngilizcem çok süperdir bu arada. Hemen buraya tomato yazıyorsunuz abi. Tomato. İngilizcesini yazıyoruz yine. Gördüğünüz gibi 1K falan. O yüzden bunları toplayıp vakit kaybetmiyorsunuz abi. Bol bol ağaç craftlıyorsunuz. Mısır denk gelirse mısır craftlıyorsunuz. Burada copper mine var. Yine bunların piyasası çok iyi değil. Az ileri gittim. Görüyorsunuz yine şu arka tarafta mı? Burada yani gerçekten güzel bölgelerden bir tanesi de burası arkadaşlar. Ben buradan çok takılmıyorum ama buranın da mekanı fena değil. Şöyle ileri doğru gidelim. Burada bu arada domates yerine mısır da olabiliyor. İki tane mısır da yan yana da denk gelebiliyor. Bir mısırdan bu arada banko 10 tane mısır alıyorsunuz. Bu da ne demek? Tanesi 12K'dan 120K yapar. 10 tane mısır bulsanız zaten bir M 200K. Bu da 25 M falan denk geliyor TL'ye vurduğunda. Yani sadece mısırdan bile ağacın yanında gerçekten iyi bir gelir elde edebilirsiniz. Tabi ağaca göre mısır biraz daha zor bulunuyor. O yüzden de ben ne yapıyorum? Boş kalmamak için ağaç craftlıyorum. Ağaç craftladığım bölgede bazen bir tur atıyorum. İşte mısır var mı diye. Mısır varsa onu ilk önce ağırlık verip ondan sonra ağaca dönüyorum. Çünkü mısırın müşterisi biraz daha fazla arkadaşlar satıldığı en bazına göre. Hatta şurada bir kanal daha değiştirelim. 3-6 tane gördük zaten burada. Bence fazla bile arkadaşlar. Bölgemize de an itibariyle geldik. Belirttiğim gibi bu kısımdayız. Hala burada arkadaşımız mesela craft yapmaya başlamış. Gördüğünüz gibi bak 3 tane ağaç burada. 3 tane de burada 6 tane var. Daha arkadaşımızın kestiği, bizim göremediğimiz ağaçlar da vardı şurada. Muhtemelen onları da bu arkadaşımız kesmiştir. Şurada da bayağı bir ağaç çıkıyor. Yine ileri gidiyoruz. Göstereyim. Şu ortada da bir sürü ağaç çıkar arkadaşlar. Burayı bu şekilde gezin. Buranın da dışına çıkmayın çünkü zaman kaybedersiniz. Anlamsız olur. Mısır falan da çıkıyor burada. Mısır gördükçe de mısıra ağırlık vereceksiniz abi. Buradan devam edin direkt. Çünkü buralara bakın şöyle, yani burada bir yuvarlak çizin abi. Bak mesela gördüğünüz gibi 2 tane daha ağaç burada var. Bak 2, 3 burada 5. 3 de burada 8 ağaç. 2 3 tane de şurada çıkıyor 10-11 tane. Zaten siz bu ağaçları kesene kadar diğer kanalda arkadaşlar çoktan yeni ağaç spawn olmuş oluyor zaten. Yani anlayacağınız vakit kaybetmiyorsunuz. Seri seri craft yapıyorsunuz. Az önce gösterdiğim gibi benim burada crafting'im 10 level oldu. 10 levellik balta takmam lazım normalde seri craft yapmam için. Onun için sizlerin 60. seviye olmasını istiyor arkadaşlar oyun. Yani bunun için biraz daha craft'ı bırakıp oyunda seviye kasmanız falan lazım. Seviyede işte görev yaparak falan kasıyorsunuz. Oyunun başında Furkan'la biraz görev yapmıştık. Furkan dedi seviye kasalım falan tarzında. Yani Furkan'a biraz yardımcı oldum.
Burada hatta birkaç tane ağaç craftlayalım abi biz de. Ağacın yanına gidip F'e basıyorsunuz abi. Yapacağınız olay bu. Sadece kanal değiştirdiğinizde sizlerden bir dakika gibi bir süre beklemesini istiyor. O yüzden hata falan oluştu sana bu oyundan çıkmayın. Sağ altta zaten o uyarıyı verir işte 10 saniyeniz kaldı, 50 saniyeniz kaldı diye. Ekstradan mesela burada wooding cutting, yani ağaç kesmeyi bırakıp da bir anda mısıra dönerseniz yine bir dakika bekletiyor arkadaşlar. Böyle süreleri var, onu da belirtmesem olmaz. Böyle seri seri craftlarınızı yapıyorsunuz. Odunlarınızı, mısırlarınızı biriktirip arkadaşlar pazara gidip kuruyorsunuz. Yani olay bu. Sadece belirttiğim gibi burada ağaç ve mısıra ağırlık vermeniz lazım. Ağaç zaten gösterdiğim bölgelerde bol bol var. Ya o yüzden de gidip orada 1K'lık 2K'lık ürünlerle uğraşıp vakit kaybetmeyin, uğraşmayın. Çünkü ben bayağı bir video gördüm. Kimisi patates topluyor, kimisi havuç toplayan var. Abi bunlar vakit kaybederek. Ben size söyleyeyim. Yeni sunucuda şu anda odun para ediyor. Ben izlediğim videolarda daha odunu örnek vereni görmedim. Bilmiyorum ne sebebi neden. Yani birçok işte bilmiyorum artık. Mısır'ı bol bol gösteriyorlar. Onda bir sıkıntı yok ama odunu gösteren yok. Vallahi ben o odunu da mısır craftlıyordum burada. Bir tane arkadaşı gördüm. Dedim oğlum var mı bu işte bir para odun falan diye. Dedi var, ben hani siteyi falan da çok sattım dedi. Bir baktım gerçekten 4K ediyor. Gidip orada pamuğu 2K'ya toplayacağım. Gelirim burada 4K'lık ağaçtan toplarım. En kötü 3.5'a gidiyor ama ben bugünküleri 4K'dan sattım. Hatta 3.5K'ya bir arkadaşımız kurmuştu. İşte para kastığım için gittim onları da çekip 4'e attım. Bazen piyasada hiç olmuyor. Daha pahalı fiyatlara da satabiliyorsunuz arkadaşlar. Geçtiniz ağaçta böyle zaten kırılıyor. Gidiyorsunuz hemen pat direkt diğer ağaca geçip F'e basıyorsunuz abi. Olay bu. Seri seri craftınızı yapıyorsunuz. Burada craftınız geliştikçe daha seri craftlıyor vesaire tarzında gerçekten güzel bir durum var. İsterseniz hemen pazar kısmını göstereyim. Şu an yani daha 1-2 dakika olmadı, 20 tane kasmışız. Belirttiğim gibi 5-6 saatte 1500 tane odunu çok rahat kasarsınız. 1500 tane odun yanında işte gördüğünüz mısırları toplarsanız bir 300 tane mısır da 400 tane artık kaç gelirse mısır da oradan her türlü gelir sizlere. 1500 tane odun kasarsanız da arkadaşlar bu da aşağı yukarı 6M'e falan tekamül ediyor. İşte bunun yanında mısır kazarsınız. 3-4 M'de mısırdan gelir. Neredeyse 10M kazarsınız. Yani bir gecede çok rahat 10M kasılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. 10M'de ne yapıyor? Şu anda 1M 23 lira falan da arkadaşlar. Ara ara 21,5'a düşebiliyor. Hiç yoksa arkadaşlar bir gecede işte böyle 5-6 saat harcayıp 220 lira, 230 lira falan ek gelir elde edebiliyorsunuz. Bunu aya vurduğunuzda ne yapar? 5-6 bin lira para yapar arkadaşlar. Bu da bence ek gelir güzel bir şey. Yani bir işte çalışıp gece gelip burada craft yapma vaktiniz oluyorsa bence bu taktiği kesinlikle değerlendirin. Şimdi odunlarımızı kastığımızı farz edelim. Şu an mısır denk gelmedim. Çok, bayağı bir kalabalık. Yani craft süresini uzatmanız lazım işte. Burada ağaç keserken falan denk gelmeniz lazım. Zaten belirttiğim gibi mısır aramıyorsunuz abi sürekli. Ağacınızı craftlıyorsunuz. Bu bölgede zaten mısır çıkıyor belirli saatlerde. Ben dakika tutmadım açık konuşayım.
Burada mısır gördüğünüz zaman tak mısıra dönüp mısırınızı alıp ağacınıza devam ediyorsunuz. Olay vaziyet bu şekilde. Burada şu ağacı da alayım. Ardından şurada ışınlana basıp köye geçiyorsunuz arkadaşlar. Dorion'da pazar kurabiliyorsunuz. Bu arada istediğiniz yere pazar kurabilirsiniz. Buralara kuruluyor mu bilmiyorum. Köylere kuruyorum ben genelde de. İşte köyde istediğiniz kanala pazar kurabiliyorsunuz arkadaşlar. 4'te hesabınız kasıyorsa 8'e kurun. Zaten adam haşa basıp burada aratma yaptığında sizin hangi kanalda pazar kurduğunuzu söylüyor. Yani adamın illa sizin bulunduğunuz kanalda olmasına bile gerek yok. Gerçekten çok güzel bir sistem. Ayrıyeten pazarda yani en ucuzu üste çıkarmıyor pazar. Onu da göstereyim. Bak mesela buraya tekrar odunu aratalım. Şu an odun craftlıyoruz ya. Mesela en üstte burada 9K'lık var. Alta doğru indiğinizde 3K'lıklar. Bak adam bir 2.5K'ya kurmuş. Bunu tak direkt 2-300. Bunlara bak mesela şu an pazarda olsam direkt çekerim. Hatta bunu gidelim. Çekelim de Dorion 1 işte bayağı kalabalık oluyor. İşte 1'e giremiyoruz. Full oluyor genelde. O yüzden hani böyle uygun gördükçe kesin alın abi. Onu da söyleyeyim. Hem piyasa düşmemiş olur hem de siz gelir elde edersiniz. Ben baya baya böyle uygun gördükçe topluyorum. Bugün 1200 tanesini falan 3.5'a aldım mesela. 4'ten sattım. Sadece orada 500 tane de 500 gold bile bana 600k gibi bir getiri sağladı. Hadi 100k'sı %2 vergi kesiyor. 100k vergiye gitsin. 500k. 500k'dan abi 10 lira abi havadan pazar kurarken onu da aldım. Ne yaptım? Ek gelir elde ediyorum. Yani gelirinizi arttırabiliyorsunuz. Burada bak gördüğünüz gibi arkadaşlarımız craft yapıyor. Gezenler var. Birçoğu da işte dediğim gibi ağaçla maaşla uğraşmıyor. Bak gene bak gördünüz mü? Daha oradaki ağaçlar bittiği gibi iki kişi kesiyor olmamıza rağmen burada ağaç hemen spawnlanmış belirttiğim bölgede. Şu ileri geliyorum. Bakayım belki buradakiler de spawn olmuştur. Buradakiler daha spawn olmamış ama orayı keserken burası da olur. Buralar işte yine gezin. Bakın işte mısır arayın arkadaşlar. Mısır 12K falan ediyor. Mısır bayağı bir değerli. Bir odun bir mısır 3 tane oduna denk geliyor. O yüzden mısır biraz daha ağırlık vermeniz lazım. Şimdi köye gidelim abi. Bak şimdi köyümüze geldik. Dorion 4'te olmamıza rağmen abi şu kalabalığa bakar mısın? 1'e zaten hiç giremiyorum. 1'e 2'ye giremiyorsunuz abi. Ağzına kadar dolu oluyor. 4'te bile görüyorsunuz pazara bak. Gerçekten arkadaşlar sunucu baya baya kalabalık. Yani attığınız ürün çöp bile olsa değerinde atarsanız gidiyor. Yani çok abartı fiyatlara da atmayın ama satılıyor. Bu arada hani piyasayı da öldürmüyor. Mesela mısır, odun bol bol craftlarsanız abi piyasasını da atın. Piyasayı öldürürseniz burada kimse ekmek yemez. Bir anlamı olmaz. Ya aslında benim şu taktiği sizlere göstermem bile kendi bacağıma sıkmış oluyorum. Çünkü bu ürünü çok fazla craftlayan kişi olursa piyasa ister istemez biraz düşüyor. Ben yine de işte sağda solda saçma sapan oyun oyna para kazan videolarını arkadaşlarımız vakit kaybedeceğine dedim bari işlerine yarayacak bir video çekeyim. Bu mantıkta, bu mentalitede bu videoyu çektim. Zaten sponsorum bile yok arkadaşlar, benim bilginiz olsun. Çok fazla <laughs> abonem yok. Sponsor olaylarını da bilmiyorum bile ya. 2K abonemiz var, bize sponsor olmazlar diye hiç uğraşmadım bile.
Burada odunumuzu falan kastık. Bu arada envanterimde gördüğünüz ürünleri hep görev kasarken slotlardan işte bazı itemleri düşürmenizi istiyor oyun sizden. O sıra düşmüş olan, fazla olan itemler bunlar. Göreviniz bitmiş olsa bile bu itemlardan düşüyor. İşte görev yapan arkadaşlar görevlerini tamamlamak için sizlerden alabiliyorlar. O yüzden ben de pazar kurarken bunlardan da 3-5 atıp oradan da bir şeyler kazanıyorum. Onu da belirteyim. Şimdi pazarıma geldim abi. İşte Dorion 4'e mi kuracaksınız, 2'ye mi kuracaksınız? İstediğiniz yere kurun. Zaten belirttiğim gibi adam burada Akyon Haşa arama yaptığında sizlerin kaçıncı kanala pazar kurduğunu görebiliyor. Yani bana sorarsanız bence Dorion 1 ile 2'ye hiç kurmayın. Çünkü genelde orası full oluyor. Adam sizden ürün alacağı zaman kanala giremezse nasıl ürün alacak? O yüzden 4'e kurmak en mantıklısı geliyor bana. Şimdi 4'e de pazarımızı nasıl kuracağız abi? Craft'ımızı yani odunumuzu, mısırımızı topladık abi. Ne yapacağız diye soracak olursanız hemen H'a basıp burada Merchant diye bir yer var. Burada yine ücretsiz arkadaşlar. Pazarı online olarak ücretsiz kurabiliyorsunuz. Sanırım offline'da ücret istiyor sizden. Çünkü ben offline'a bastım. O izin vermedi mesela, yazayım. İzin vermiyor. Burada bir hata veriyor işte. Sanırım offline pazarınız yok diye. Sizler H'a basıp burada Merchant'tan online pazar diyeceksiniz. Yani bilgisayarınızın açık olması lazım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada odunumuzu sürükleyip bıraktık. 31 tanenin hepsini mi atmak istiyorsun diye soruyor. Evet diyoruz. Tamam basıyoruz. Enter. Burada fiyat girerken arkadaşlar 31 tanesi, yani tamamının fiyatını değil de adet fiyatını girmeniz lazım. Diğer oyunda toplu attığınız için toplu fiyat girme mantığı vardı. İlk başta ben de öyle sanıyordum ama öyle değil. Adet fiyatı girmeniz lazım. Mesela ben bunun tanesini kaç K'dan satmak istiyorum abi? 4K'dan. 4K yazıp Enter'a basıyorum. Burada görüyorsunuz zaten beklenen kazanç 124K diyor. Yani aslında 4K'ya atmadık. Biz adetinin 4K'sı olmasını istedik. Bu şekilde şu an biz az kazdık. Yani öyle 1-2 dakika sizlerin canını sıkmamak için gösterdim. İşte ürün vaziyet bu şekilde. Pazarınızdan ürünleri adamlar buradan arama yapıp çekiyorlar abi. Şu an pazarı bozdum. Bu arada pazarınızı bozmak istiyorsanız hatta direkt göstereyim bir dakika. Hemen şurada mantarı kurayım bir dakika. Şöyle 5K'dan kurdum. Şöyle açtım. Pazarınızı bozmak için de W'ye bastım. Bozmak istiyor musun diye soruyor. Tamam'a basıp bozabiliyorsunuz. Bu kadar da basit. İşte craft'ınızı yaptınız. Pazarınızı kurdunuz. Ürünleriniz satıldı. Geldik M'lere arkadaşlar. M'leri de gösterdiğim Rise Online'la doğrudan anlaşma olan sitelere girip sat diyorsunuz. Adamın üzerine gelip buradan şöyle sağ klik yaparsak ticaret diyor. Ticaretten trade üzerinden trade hani adama teslim et falan anlamına geliyor galiba. Tıklayıp oyunda anlaştığınız işte site üzerinden anlaştığınız adama emlerinizi teslim ediyorsunuz. Adamlar da sizin zaten oyundaki TL karşılığı neyse, anlaştığınız fiyat neyse direkt banka hesabınıza EFT yapıyor. Olay bundan ibaret. Gerçekten de bu şekilde güzel gelirler elde edebilirsiniz. Ben belirttiğim gibi ya 2-3 günde böyle boş kaldıkça girip craft yaptım. 23M falan param vardı. Şurada göstereyim. K'ya basıp burada becerileriniz falan var. Ben şurada resetle deyip becerileri tekrardan dağıttım. Şu mastery'e vereyim diye. Biraz hesap yatıyordu. Mastery de sanırım biraz savunma mı sağlıyor? Bir şeyler sağlıyormuş galiba, hatta şu beceri açılmış.
Açılmıyor, 0 yazıyor ama her neyse işte. Burada resetleyip beceri tekrar dağıttığım için 9'a 10M gibi bir param gitmiş. 10M'de yani nereden baksan 230 lira 210 lira falan para yapıyor. O yüzden de o reset meset olaylarına girmeyin. Siz craft'ınızı yapın. Olayınıza bakın arkadaşlar. Yani söylenecek pek fazla bir şey yok. Adamla anlaşıp emlerinizi satıyorsunuz. Gerçek parayı da bir yandan kazanmış oluyorsunuz. Yani yalan yok, dolan yok. İnternette böyle saçma sapan videolarla uğraşacağınıza, saçma sapan dolandırıcılarla uğraşacağınıza gelin Rise Online'da şeyinizi, oyununuzu oynayıp craft'ınızı burada yapın. Hem keyif alıyorsunuz bir yandan. Vallahi ben sıkılmadım. Sıkıldığım yerde burada Solo Danger diye bir şey var. Yine H üzerinden şuna tıklayıp burada buna giriyorum. Mesela tek başınıza girebiliyorsunuz. Bunun için de Elite Premium falan almanız lazım. Bostan'da böyle değerli ürünler falan atabiliyor arkadaşlar. Güzel yani, oyun genel anlamda güzel. Ben bu arada yine belirtiyorum, sponsor falan almadım. Oyunda sadece sağdan soldan görerek indirdim. Bayağı da keyif alarak oynuyorum. Bir yandan da işte burada ek gelir elde ediyorum. Güzel de bir oyun. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Sadece oyunu işte oynayabilmeniz için yani en alt segmentin bir üstü, yani ortalama bir bilgisayara sahip olmuş olmanız lazım. Öyle 2 GB'da falan oynayabileceğiniz oyun değil. Onu da söylemesem gerçekten ayıp etmiş olurum. Söyleyeceklerim buraya kadar. Yani yine aklınıza takılan bir kısım varsa yazın abi. Ben de çünkü 3-4 gün oldu. Ben de yani bu mentalitede indirdim. Çünkü kime sorsam Rise Online'ı bakıyordum işte sağda solda görüyordum. Herkes diyordu işte abi gerçek para kasmak için oynuyor diyordu. Girdim işin içine, gerçekten yani hiçbir para yatırmadan da oyundan bir şeyler craftlayarak para kazanabiliyorsunuz. Bunu da hep birlikte zaten sizlere gösterdiğimi düşünüyorum. Arkadaşlar kanalımızın <laughs> gelişebilmesi adına da bence bir like, bir aboneliği çok görmeyin. Yine merak ettiğiniz, kafanıza takılan kısımları da alt kısımda bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.